Nagihan Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. İşitme cihazı kullanalı yaklaşık 2 ay oluyor.
Doğrudur.
Deneyimlerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Öncelikle şunu belirteyim. Cihaz kullanacaksınız dediği zaman doktorum önce çok çelişkiye düştüm. Kullanabilir miyim? Dışarıdan ne gözle bakılır? Sanki bunun bir ayıp bir şeymiş gibi olduğunu düşünüyordum. Birkaç yerle de görüştüm. İkna edemediler beni. Sonrasında bir gün tesadüfen sizin kurumunuzun önünden geçerken bir buraya da bir sorayım, bir danışayım dedim. Siz bana elinizdeki mevcut cihazlarla deneme yaptırarak, hatta bu cihazı tek burada deneyerek değil, evimde de kullanımı sağlayarak, hani kullanabilir misiniz? İşte bakalım hani duymanızda ne gibi bir değişiklik olacak? Ona göre zaten biz size cihazınızı hani hazırlayacağız gibisinde konuşmalarınızla beni zaten tamamen o anda ikna ettiniz cihaz kullanımına. Sesleri duyuyordum ama anlamıyordum. Ailem işte bir şey konuştuğu zaman ben sürekli ne, efendim, ne var anlamıyordum çünkü onları. Ama cihaz takıldıktan sonra artık anlıyorum. Tamamen onların ne dediklerini sesleri ayırt ederek duyabiliyorum ve anında onlara refleks cevap veriyorum. Bu çok güzel bir şeymiş.
Süper.
Bunu duymaya başladım, yani yeniden yaşamaya başladım aslında.
Hayatınızda yani çok ilginç bir anınız var mı duymakla alakalı?
Kedim var. Bir kedinin ağırlığı ne kadar olabilir? 3 kilo, 3,5 kilo. Zaten o kadarlık bir hayvan.
Hı hı.
Mesela ben farklı bir odadayken kedinin artık yanıma gelebildiğini duyuyorum. Çünkü o hayvanın o patisinden çıkardığı o çıtır çıtır sesleri bile kulaklıkla duyabiliyorum. Kedinin geldiğini duyuyorum. O bile beni mutlu ediyor. Yani bu bana mutluluk katıyor.
Çok güzel. Ben çok iyi gördüm sizi.
Evet.
Güle güle kullanın.
Çok teşekkürler.
İnşallah hep buradayız zaten. Bir probleminiz olduğunda da koşulsuz bize gelip her şeyi sorabilirsiniz.
Evet. Ki bütün hastalara gönül rahatlığıyla gelip sizden hizmet almasını öneririm.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Ne demek?
Kendinize çok iyi bakın.
Siz de, biz de öpüyoruz.
Öpüyoruz sizleri. <laughs>